Karşınızdayız. Galatasaray'dan tarihi geçebilecek bir transfer. Ağabey ile kardeş buluşabilir. Galatasaray takımda forma giyen milli futbolcunun kardeşini transfer etmek için kolları sıvadı. Sport Bild'deki habere göre Sarı Kırmızıların gözü Schalke 04 forması giyen Mertcan Ayhan'ın üzerinde. 19 yaşındaki stoper Galatasaray ve A milli takım forması giyen Kaan Ayhan'ın kardeşi. Schalke'de gösterdiği başarılı performansla adından söz ettiren Mertcan, Avrupa'da giderek daha fazla kulübün dikkatini çekiyor. Sky Sport ise genç oyuncuyu Galatasaray'ın yanı sıra Serie A'da lider durumda olan Roma'nın da ısrarla istediğini aktardı. İtalyan ekibinin Mertcan için 8 milyon euroyu gözden çıkardığı iddia edilirken Mertcan Ayhan'ın Schalke ile 2028 yılına kadar kontratı var. Türkiye 21 yaş altı milli takım formasını giyen Mertcan'ı Freiburg'un da takip ettiği aktarılmış. Son olarak Mertcan'ın kontratında herhangi bir serbest kalma maddesi